Hepinize selamlar değerli dostlar. Bu videomuzda Kehribar tespih tuzlu su testini gerçekleştireceğiz. İyi seyirler. Evet değerli dostlar, masamızda göreceğiniz üzere kehribarlarımız mevcut. Hem kehribar tespihler hem de kehribardan yapılma bileklikler de mevcut burada göreceğiniz üzere. Ayrıca burada da kıyaslama yapabilmemiz için tespih taneleri mevcut. İçerisinde hem kehribar tanesi var, hem plastik tespih tanesi, hem sıkma kehribar, hem ateş kehribarı, hem de polyester tespih tanesi mevcut. Şimdi birazdan yapacağımız tuzlu su testinde hepsini suyun içerisine atarak değerlendirme yapacağız arkadaşlar. Burada da göreceğiniz üzere kahve yanı su bardağı olarak geçiyor. Bunlar yaklaşık 100 mililitre kadar su alıyor. İçerisinde bir tanesinin normal içme suyu, bir diğerinde de tuzlu su çözeltisi mevcut burada. Tuzlu su çözeltimizi şu şekilde yapıyoruz. Bardağın içerisine, yani yaklaşık 100 mililitre kadar olan suyun içerisine 3 çay kaşığı, normal çay kaşığı ile birlikte 3 çay kaşığı sofra tuzu atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tuzlu su testini gerçekleştirmeden önce kehribarda da aynı şekilde ultraviyole ışıkla da test yapabilirsiniz arkadaşlar. Tıpkı gördüğünüz kedi gözü tespiti olduğu gibi floresan etkisi yapacaktır. Şu şekilde bakın, renk değişimi görülüyor arkadaşlar. Aynı şekilde bilekliklerde görülüyor. Bu kehribardaki renk değişimi, yani floresan etkisi kedi gözü tespihte olduğu gibi depolanma şeklinde olmuyor. Hemen sönüyor bakın. Işığı çektiğiniz zaman hemen sönüyor. Fakat ışığı çektiğiniz zaman bir süre daha devam ediyor bu sonradan yapılma sentetik kedi gözü tespihlerde. Şimdi bakın arkadaşlar, şu tanelerimizi tuttuğum zaman bakın hemen kehribar tanesi orada görünür hale geliyor. Floresan etkisi yapıyor. Bakın çektiğiniz zaman ultraviyole ışığı hemen yok oluyor. Evet, şimdi tanelerimizi hemen masanın üzerine alalım arkadaşlar. Şu anda masamızda göreceğiniz üzere tespih tanelerini bu şekilde dizdik. Şurada göreceğiniz gibi burada bir plastik tespih tanesi var, şeffaf. Bu da bir plastik tespih tanesi. Burada polyester tespih tanesi var. Burada da eski bir malzemeden yapılma, yani Osmanlı benzetmesi dedikleri aslında sıkma kehribar tanesi var. Burada da yine sıkma kehribar. Burada da ateş kehribarı denilen, aslında bunun da özü sıkma kehribardır. Burada da doğal kehribar tanesi mevcut. Yani damla kehribar olarak da nitelendiriliyor arkadaşlar. Şimdi bunları normal içme suyuna, hiçbir şey karıştırılmamış içme suyuna atacağız. Hepsi batacaktır arkadaşlar. Şimdi onun testini göstereceğim size. Şu anda plastik tespih atıyorum. Dibe çöktü gördüğünüz gibi.
Yine bir plastik tespih tanesi. Bu da dibe çöktü gördüğünüz gibi. Polyester de dibe çöktü. Eskimiş bir sıkma kehribar tanesi dibe çöktü arkadaşlar. Sıkma kehribar dibe çöktü. Şu anda hiçbir yüzeyde hiçbir tespih tanesi yok arkadaşlar. Ateş kehribar da dibe çöktü. Evet, şu anda damla kehribarımızı da attık. Bu da dibe çöktü. Şu anda yani normal içme suyu içerisinde yani hiçbiri yüzeye çıkmadı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hepsi suyun dibinde şu anda arkadaşlar. Evet, şu anda göreceğiniz üzere her bir tespih tanesi içme suyunda bardağın dibinde bulunuyor arkadaşlar. Şimdi tespih tanelerimizi çıkartıp hepsini tuzlu suya atacağız arkadaşlar. Şimdi hepsini sırayla atalım. Şu anda plastik tespih tanesini tuzlu suya attığımız zaman dibe çöktü. Yine şeffaf bir plastik tespih tanesini tuzlu suya attığımız zaman dibe çöktü. Polyester dibe çöktü. Eskitme sıkma kehribar tanesi dibe çöktü. Yine bir normal sıkma kehribar tanesi dibe çöktü arkadaşlar. Ateş kehribar denilen tespih tanesini de attığımız zaman dibe çöktü. Ve evet, şu tespihe ait olan tespih tanesini, yani kehribar tanesini de tuzlu suya attığımız zaman bakın suyun yüzeyinde kaldı arkadaşlar. Diğer tespih taneleri dibe çökerken damla kehribar, yani saf kehribar olan tespih tanesi suyun yüzeyinde kaldı arkadaşlar. Şu şekilde daha net gözükebilecektir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere diğer tespih taneleri suyun dibinde. Şimdi arkadaşlar bu testi yaparken tuzlu suyun tuza doymuş tuzlu su çözeltisi olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer tuza doygun bir tuzlu su çözeltisi olmazsa kehribar tanesi de yüzmeyecektir arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Tuz suda çözünmeyecek hale gelene kadar tuz eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu da yaklaşık şöyle bir bardak için 3 çay kaşığı tuz demek oluyor arkadaşlar. Yani yaklaşık olarak bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Kehribar tespih alırken arkadaşlar benim tavsiyem güvendiğiniz, bildiğiniz kişilerden almanızı tavsiye ederim.
Dolayısıyla böyle olursa sorun yaşamayacaksınızdır. Evet değerli dostlar, bu videomuzda kehribar tespih tuzlu su testini gerçekleştirdik. Kehribar nasıl anlaşılır? Ultraviyole ışıkta nasıl tepki verir? Tuzlu suya karşı nasıl bir tepki verir? Bu bilgileri işledik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.